Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Burçin gördüğünüz gibi yok evde. Ben AVM'ye geldim Optimum'a. Media Markt'a bakacağız. Kameralara bakacağız. Yani bakmaya geldik. Öyle. Hangisini alacağım bilmiyorum. Ama bizim istediğimiz kamera GoPro. Yazın tatillerde de güzel oluyor. Böyle Media Markt'a doğru gidiyoruz. Media Markt'tan çıktım ve evde göstereceğim hangi kamerayı aldım sizlere. 12 demiştim ama 12 almadık. Evde Burçin'le sizlere göstereceğiz biz şu an. Milkshake içtim ama bu markayı ilk defa içmiştim. Eve gelip tantuni yedik.
Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şimdi size GoPro'yu göstereceğiz. Tuğçeli ve GoPro'mu çalmışlar, benim haberim yoktu. Tuğçe de size yol boyu söylememiş. Şimdi zaten sizlerle birlikte
Hayır, 12 dedim ama 12 almadık.
şimdi inceleyeceğiz. İlk önce ben şu kapıyı örtüm çünkü çok ses gelmesin, örtüp gelin.
Biz yerimizi aldık şu an. Çok mutluyum.
Mikrofonları takmadık şu anlık.
Sesimiz iyi geliyordur yani, sesimiz iyi gelsin sizlere. Burçin'le eski videolarımızı izliyoruz. İzlemeyenler varsa izleyebilirler.
GoPro almaya ben gitmedim.
Media Markt'tan aldık.
Tuğçe AVM'ye gitti.
AVM'de çok çekemedik çünkü çok durmadık zaten.
Bir de yemek yerken de çok çekemedik çünkü tripodumuz yoktu. Gösteremedik. Zaten yer sofrasına yiyoruz. İçinde özel bir şey yok. Garantileri falan var.
Ha?
GoPro 13.
Dur bakayım yine de yanlış söylemiyorum.
Ve bunu en çok tatil için çok seveceğim. Ama vloglarda da kullanacağım.
23 milyar 400 TL.
Ama indirimdeymiş. Normal fiyatına Tuğçe 26 mı dedi, 27 mi?
Evet. 27'ye yakın sanırsam.
Bakayım.
<gasps> 13'ünü aldık arkadaşlar. Sizlere çok güzel video çekeceğiz. Yazın olsun, akşamları olsun dışarıda. Bakar mısınız? Çok güzel açacağız sizlerle.
23 milyar 399 yani 20 milyar 400.
Bu paketi sizler için açmadık eve geldiğimizde.
Ay 23 400. Biz bıçak bir şey almadık.
Açacağız. İçinde ne istiyor biliyor musunuz?
Ve makyaj masası. Bol bol like atın arkadaşlar, abone olun.
Ben en çok kamerayı çok istiyordum. Bu kameraya hep bakıyordum böyle.
Ve doğum günümüz yaklaşıyor.
Hatta videolarımda da var.
Biz doğum günü hediyelerimizi çok tüketmiş olabiliriz zaten doğum günümüz yaklaşmadan hep aldılar.
Videolarım doğum günü hediye falan yok doğum günümde.
Buradan açılıyor belli, hatta açılış şeyi var.
Çok şey aldılar ya bize bu sene.
Evet, doğum günümüz yaklaşmadan her şey var. Çok istediğim şey oldu, bir makyaj masası.
Evet yani onda.
İleride de Allah nasip ederse Amerika'ya çok gitmek istiyorum ama şu anlık imkansız gibi.
Aha. Amerika, evet Amerika'ya gitmek istiyorum. Keşke Amerika'ya gidip orada 3 yıl 4 yıl yaşasam. Ne güzel olur.
Burada açma şeyi mi var? Çekin der gibi aynı. Aha bak böyle açılıyor. Sen tutamadın.
Senin açılış.
Açtım ben. Birazcık yırttım.
Biraz havada tut ki görsünler.
Dur. Ha, yine bir şeylik çıktı. <laughs>
Burçin dur dur şöyle.
Dur ben de. Şu kitap ne yarıyor?
Bu ne be?
Çantası yok gibi kutuda.
Çantası neden yok? O kadar para verdi.
Belki çantası ayrı satılıyordur.
Bu niye bu kadar küçük kız? Ben anlamadım.
Ve çok az şey çıktı gibi.
İnanamıyorum.
Çıkıyor.
Çantası olsaymış keşke.
GoPro yazıyor. Belki alırız sonra. Sen bunları tek tek göster, ben tutayım kamerayı.
Bunları tabii ki de bakacağız Burçin'e, gece araştıracağız. Dyson'ı çözdük bu arada.
Evet. Bir Dyson videosu çekmiştik, yapamamışız arkadaşlar tabii.
Rezil oldum orada ben. Böyle
O GoPro şeyi var. Scooter'ı.
Evet.
Anı.
Sticker.
Ben iPhone'un yani kendi telefonumun scooter'ını Esra'nın tabletine yapıştırmıştım.
Ha Burçin yavaş.
Ya bunlar kart. Kağıt pardon.
Boylanma.
Yani kullanım kılavuzu, garantisi falan varsa vardır.
Evet. Dur şöyle gösterelim. Dur Burçin çıkarmadan şöyle gösterelim.
Şunu çıkarayım mı?
Böyle.
İlk bu bence tutucu. Bir yere yapıştırılıyor mu? Biz bunu araştırırız arkadaşlar.
Evet.
Bunu yani bu GoPro'yu ayrı bir video çekmemizi istiyorsanız size anlatımını çekelim Tuğçe.
Dur. Burçin Bey, yok kamerayı
Denizde, havuzda farklı kullanılıyor.
çekeriz.
Vloglarda farklı.
Çünkü bunu en son çıkartalım.
Tamam.
Küçükleri göster tek tek buraya kat.
Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu bataryasına benziyor.
Bence bunu yapıştırıyor gibisin bir yere sabitlemek için.
Bu GoPro bataryası bence.
Ya bilmiyorsam siz yazın yorumlara.
Bu batarya.
Evet o batarya. Böyle bir kablosu var.
Ama çok az bir şey çıkmadı. Merkezde ucu mucu çıkıyor ya, o ayrı mı satılıyor acaba?
Gördüğüm videolarda hepsi içinde çıkıyor gibiydi.
Böyle bir şey çıkıyor ama biz bunu bu videodan yani bunları gösterdikten sonra araştırırız.
Araştıracağım bu arada bu 13'ü.
Ama çantası niye yok onu bilmiyorum. Ayrı mı satılıyor bunu tutan şeyle?
Çivi var böyle.
Aa, Luna Park videosu da olurdu da korkuyorum ben.
Evet.
Ben açayım şurasını da sen aç ön kamerasını.
Böyle mi kutu yapmışlar? Böyle kutu mu olur?
Your. İngilizce yazıyor. Your kamera.
Bakayım Burçin, görmüyorum ki ben.
Ben açayım, sen önünü aç.
Tamam. Böyle çok güzel video çekeceğiz.
Sen de şurasını aç ama GoPro ben açayım şarjı varsa. Ama yine şarjın başlığı yok ya. Bunlar niye bütün her şeyde böyle? Çok güzel.
Hello.
Kışkırtmalar da çekilir. Gizli kameralara.
Açılışı sizlerle yapıyoruz.
Tuğçe'ye kışkırtma yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. O da bana yapsın.
Duruşa bakar mısınız?
Hem önden kendinizi görebiliyorsunuz hem de arkadan yani biz çekerken. İsteyen herkese nasip etsin inşallah.
Benim bebişim.
Allah.
Elhamdülillah çok şükür GoPro'yu da aldı.
Tuğçe'nin çok istediği bir şeydi bu, benim değildi. Normal kamera da isterim ama.
Bunu nasıl açıyor? Açıyorum bunu.
Yırt yırt.
Çok yapıştırmışlar. Lensi falan çizilmesini istemiyorum.
Tut. Evet.
Biz arkadaşlar kameraya birazdan bakacağız Burçin'le. Size bunu göstermeyi unuttum.
Belki bu kullanım kılavuzu olabilir.
Kutusunda böyle kılavuz var.
Hala.
Burada da böyle bir kutu. Ya biz araştıracağız dediğimiz gibi. Dur şunu açayım.
Küçücük kamera.
GoPro'yu buna kat. GoPro 13 herhalde sonu 14'ü var mı bilmiyorum.
Son modeli. Yok diye biliyorum 14'ü.
Akşam çok iyi çekiyormuş. Aslında 12'yi alabilirlerdi. Arkadaşlar biz kamerayı halledemedik çünkü hafıza kartı istiyor ve o yok, onu almak için şimdi markete bakacağız A101'de var mı?
Markete gidip markete de yoksa.
Ya da AVM'ye gidecek ertesi günü yani. Niye yok yani? Neden böyle sorunlar çıkıyor anlamadım. Açacak ama yani bir şeyden dolayı açılmıyor yani kart istiyor. Bataryası var ama kartı yok. Gidiyoruz böyle. Yine hoş. Ve biz Kasım ayında yazlıklarla geziyoruz. Bugün Kasım'ın 5'i 8'inde bizim doğum günümüz.
Doğum günü vlog videosu gelsin mi?
2024 tarihi bana anı kalsın.
Çekeceğim ben. Çekmeyi düşünüyorum yine de.
Şimdi GoPro olsaydı beni net çekerdi. Geniş çekerdi. Gidiyoruz ve dışarısı çok karanlık olduğu için net değiliz şu an.
Hava çok sıcak değilmiş yalnız bu arada.
Biraz soğuk esiyor. Ama o kadar üşüyecek kadar da değil. Arkadaşlar biz telefoncuya geldik. A101'de vardı ama şimdi biz telefoncuya gittik.
Evet.
Ama telefoncuda da ki yani kart olmayabilir GoPro'ya. Olur diyorlar ama yine de GoPro'yu getirin dediler. Çünkü değişimi yokmuş. Kart da zaten batarya değil bu.
Batarya.
Hafıza kartı. Bataryası var zaten GoPro'da. Hafıza kartı da 400 TL dediler. O yüzden X'e girmek istemedik.
Bak iPhone böyle çekiyor ama GoPro'nun nasıl çektiğini videolarını izledim, çok güzel çekiyor.
Şu an bayağı bir yol yürüyeceğiz ve ben ev kıyafetiyle çıktım. <laughs> Terlikle.
Bence biz videoyu kapatıp dönüş yolunda açalım.
Evet. Bayağı yürüyeceğiz çünkü biz.
Hızlı. GoPro'yu aldık çantada. Telefoncuya doğru gidiyoruz. Yoruldum.
Ve bir sürü araba araç geçiyor yani. Böyle oradan bakıyor bizimkiler.
Evet.
Markete geldik, abur cubur falan aldık. Annem burada kedi maması aldı. Lina'yı gösteriyoruz burada. Linoş. Arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi biz oturduk.
Kamerayla falan uğraştı.
Evet, onu diyecektim tam tam. GoPro ile uğraştık ve şarjı bitti. Yani çok dolmamıştı. Zaten GoPro'nun uygulaması varmış. Onu yükledik. Ondan yani İngilizce. Öyle öyle ondan kurmuş olduk kolaylıkla. Ve çok güzel.
Resim de çekiyor.
Evet, video falan.
Uygulama falan indirdik telefona.
Yani videolar çekeriz ama bunu biz daha çok yazın tatillerde yani deniz için sizler için ne çıksın diye aldık. Güzel çıksın diye.
Güzel.
Ama vlog olarak da kullanacağız.
Yani su kılıfıyla uğraşacağım da. Evet, dışarılarda falan akşam kullanırız.
Ara ara. Ve böyle ve küçücük gerçekte biraz büyük gözüküyor olabilir ve diğer çubuğu çantası ayrıyetten satılıyormuş. Baktım. Çubuğun fiyatı da sadece 2000 TL değişiyor.
Var mı? Ben görmedim.
Evet, 2000, çantası da o civarlarda. Hatta daha pahalı olanlar bile var, değişiyor.
Çalışmak için mutfağa gidiyoruz. En müsait yer mutfak şu an bizim için. Bu arada arkadaşlar videoyu yani editlemek için GoPro'dan bir şey yapınca yani kameraya atmakla uğraşmıyoruz. Çünkü o uygulamayı indirdiğimizde yani videolar, fotoğraflar, her şey açılıyor. Bir de GoPro'dan da açılıyor. Yani atılıyor her türlü, bilgisayarda atılıyor. Bu şekilde. Kahveler var böyle yerleştirilmemiş. Marketten geldik ama ne aldığımızı göstermedik. Çünkü GoPro ile uğraştık bayağı. Ablamla birlikte. Şimdi İngilizce çalışacağız ve suluğum yok. Suyumu almam lazım. Suyumu almaya geldim. Yani içleri boş ve bunları dolduracağım. Yeah. Aynısı annemde de var. Kapıyı örtmem lazım çünkü Lina uyuyor, ses gitmesin. YouTuber olmak bunu gerektirir. Elsiz kapıyı örtüyorum. Bu şekilde bunları doldurayım ben. Böyle artıcıdan dolduracağım bunları. Biz Netflix dizisi izlemiştik. Bunu da siz de izleyebilirsiniz. Çok güzel. All of Us Are Dead. Yani mükemmel zombi bir dizisi öğrenci.
Yani izlemeyen var ya, ben keşke daha önce izleseymişim.
Şimdi yeni bir Netflix izliyorduk. Ne biliyor musun ismi?
Watch K.
Bunlar arkadaşlar izliyor ablamı Betül Desra.
Biz yeni izliyoruz daha.
Bize sonradan izletiyorlar. Yani hep hiç söylemiyorlar. Sinirim bozuluyor izlerken. Şimdi onu izlerken ve hiç izlemedim o güzel mi ama dediğimi izleyin bence. Salt Tersi çok güzel. Çok güzel. Sen gerçekten yani izlemeyen kalmamıştır bence. Bunu yiyeceğiz. Yapacağız bu şekilde. Bura ne ya? Buranın düzene sokulması lazım. Şu üste bakar mısın? Sığmıyoruz. Yeter.
Salona geldik, Netflix dizi izliyoruz. Kokos yiyeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an ben sizi GoPro ile çekiyorum. Yanlışlıkla kamerayı koydum. Etrafı göstermek istiyorum. Böyle göstereyim. Çünkü duvarlar boyanıyor bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yerlerin haline bakar mısınız? Öbür odayı da göstereyim size. Arkadaşlar burası da böyle oldu. Biz damda oturacağız Burçin, Büşra, ben, Lina. Böyle boyanıyor.
Arkadaşlar bu arada dün videoyu devam ettiremedik. O yüzden ertesi gün de biz devam ettiriyoruz sizlere. Çok geniş duruyor GoPro'yla. <laughs> İnanamıyorum. Göstereyim. Etrafa bakar mısınız? Her yer her yerde. Buraları da toplayacağız bugün. Bakar mısınız? Böyle işte dağınık bir ev bugün. Böyle. Arkadaşlar Burçin yatak odasını süpürüyor. Size göstereyim.
Yabancı.
Aa, ben yanlışlıkla elimi gösteriyorum. Kusura bakmayın. Her yer her yerde böyle. Duvarları böyle oldu. Daha yarın da boyanacak arkadaşlar. Boyayı göstereyim ben size. Boya böyle. Tavanlar boyandı burada. Tavan boyanıyor. Her taraf karışmış böyle. Gördünüz. Lina uyandı. Biz de kendimize süt kattık böyle, süt içeceğiz.
Evet, ısıttık.
Sonra size salonu göstereceğim ben. Salonda böyle oldu. Duvarları göster bu için.
Böyle.
Yarın arkadaşlar boya olacak. Sadece tavanlar boyanıyor.
Tavan boyası ve böyle çıkıntılı olan yerler sıvalanıyor yani bu şekilde.
Böyle. Evet. Arkadaşlar bu video çok karışık oldu. Bir şeyler çektik ama olmamış yani.
Evet.
Hızlı çekim, bir şeyler vesaire.
GoPro hızlı çekimler çekmiş ve boşa gitti.
Bilmediğimiz için tuhaf şeyler olmuş.
Ve bayağı oldu biz yemek yedi. Onu da çekmiştik ama olmadı. Hızlı çekim almış bazı yerleri.
Evet, yemekledik.
Şimdi kola içeceğiz. Netflix izleyeceğiz.
Evi falan da temizledik.
Lock Key, yani anahtar bir filmin. Lock Key diye yazılıyor.
Evet.
Okunuşunu <laughs> şu an bilmiyorum. Kola içeceğiz. Çubuk kraker yiyeceğiz. Baharatlı hep yapıyoruz ama en son
2 gündür spor da yapamıyorum bu arada. <laughs>
Namra'da izlemiş, yemiştim yani. Karakteri Namra yani ismi. En güzel filmde, diziydi.
O dizi çok güzel.
Tuğçe bu şekilde kolaları katıyor arkadaşlar. Biz ama bunun yanında veriyorlar, içiyoruz.
Meşhur Pepsi bardağımızı atıyoruz.
Ya burada da bardaklar var yani ama bu ince uzun da var ama bu da çok geliyor.
Yani kırılacağına bu mu kırılsın diyor.
Bu ince uzun. O kalın uzun. Değil mi?
Hı hı.
<laughs> Şu bardak.
GoPro'yu anlayamadık aslında.
Hep annem içiyor şu bardakla. GoPro'yu anlayamadık inşallah. Yani bilenler yoruma yazsın.
Ayarları değişiyor bazen. Hızlı çekmişiz.
Videolarda izliyoruz. İnsanlar böyle yakında çekebiliyor ama biz de
İngilizce yazıyor bir de. Seçenek Türkçe yok.
çeviriyoruz.
Bütün yabancı... Allah taşırdım.
Bir de bugün size yani bu iki gün vlogda fazla bir şey çekemedik.
Kusura bakmayın. I'm sorry.
Evet. Bu şekilde. Tuğçe de kola katıyor.
Elim dondu.
Pepsi yaşatır seni Tuğçe. Böyle ve 2 gündür spor yapamıyoruz.
Bak. Soğuk. Yapmamız lazım. Kattık.
Salona gideceğiz. Ve bu arada biz salonu birazcık değiştireceğiz birkaç bir şeyle.
Evet.
Onun videosu
Salon turu istiyorsanız onu yorumlara yazın. Ev.
ilk baştan çekmeye başlarız yarın da.
Ay bir koltuk var. Görmeniz lazım. Efsane. Salon çekeceğim.
Ama bir iki hafta sonra gelebilir bu yer, bilmiyorum ama yarın kısa bir boyanma aşamalarını çekeriz az az.
Evet. Ama yarın sabah Burcu kapatma. Yarın sabah da maalesef erken kalkacağız. Boyacı gelecek. Ama bu videoyu bir gün bitiririz. Yani umarım siz beğeniyorsunuzdur bizi izlerken.
Evet.
Bazen konuşamıyorum <laughs> videoda. Aa, duvarları son kez böyle görüyorum çünkü yarın boyanacak.
Şunu bir yerden göstersene açıları.
Bu tuvaletin kapısı da yapılacak.
Tamam. Arkadaşlar biz bu çubuk krakeri yiyeceğiz şimdi Tuğçe ile ayrı ayrı bunu.
Bu kız nasıl böyle biliyor bu yaşta?
Ve film izliyoruz.
Sen gösterirsen ben de gösteririm.
En son çubuk kraker yiyorduk biz. Film izledik. Yani dizi aslında.
Bayağı Netflix'ten şu an biz yatacağız. Bu kadar oldu videomuz.
Dişimizi falan fırçaladık.
Fazla bir şey yapmadık, o yüzden kusura bakmayın. Yarın da boya işi var, görüyorsunuz zaten duvarı.
Takipte kalın, videolar gelmeye devam edecek.
Aynı korku evi gibi gözüküyor ev. Bu şekildeydi. Kanalımıza arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.